Temel hava yolu yönetiminden bahsetmiştik. Şimdi hava yolunun güvence altına alınabilmesi için ileri hava yolu yöntemlerinin uygulanması gerektiğinden bahsettik. Ve bunlar içerisinde en güvenli olanı endotrakeal entübasyon uygulamak. Endotrakeal entübasyon neden uygulanır? Endotrakeal tüpü uyguladığımızda hava yolunda, yani larynx'te yaklaşık şöyle kırk altmış santimetre su basıncında bir bariyer oluşur. Ve hasta eğer kusarsa ya da ağız içine bir kanama olursa, salya olursa bunun e, akciğerlere girmesini engelleyecektir. Aynı zamanda göz içerisinde istediğimiz basıncı daha sağlıklı bir şekilde yaratmış olacağız. Akciğerler içerisinde herhangi bir sıvı söz konusuysa oradaki sıvının aspirasyonu da yine endotrakeal tüple mümkün olacaktır. Peki bizler entübasyonu ne zaman uygulayacağız? Temel hava yolunu açmıştık. Kimlere açmıştık? Hastanın Glasgow skalası normal hastalarda sekizin altındaysa ya da travmalı hastalarda onun altında ama hava yolu ağız içi kanamalı ya da sekresyonluysa ya da dilini tolere edemeyecek kadar kas tonusları zayıflamışsa ya da güçsüzse, dil geriye doğru kaçıp hasta horluyorsa ya da hastaya restorasyon uygulanıyorsa ya da bizler balon bakmazsa soluttuğumuz hasta uzun süre solutmamız gerekiyorsa. Bunun dışında arkadaşlar hastaya anestezik ajanlar verildiyse, nöromusküler blokajlar verildiyse ya da yüksek dozda bir sedatif hipnotik ilaçlar verildiyse hastayı entübe etmemiz gerekiyor. Hastayı entübe etmeden önce yapmamız gereken şeyler var. Nedir bunlar? Öncelikle ekipmanlarımızı hazırlıyor olmamız gerekiyor. Peki ekipmanlarımız nelerdir? Önce onlardan bahsedelim. Öncelikle arkadaşlar hastaya bir preoksijenizasyon için uygun olan bir balon valve mask ve e, oksijenimizin olması gerekiyor. Uygun olan dediğimiz nedir? Balonun yaklaşık yetişkin için yeterli tidal volümü sağlayacak kadar olması gerekiyor. Bunun tidal volümü ne kadardı arkadaşlar? Yani balonun içindeki hava hacmi yedi yüz ile bin mililitre kadar. Yine bir valve ve maskesi olması gerekiyor. Buna da dikkat edeceğiz. Rezervuar olursa çok daha iyidir. Daha yüksek konsantrasyon oksijen vermiş oluruz ve bir oksijen ünitesine ihtiyaç duyacağız. Bunun dışında arkadaşlar entübasyonda, entübasyon için yine kullandığımız diğer ekipmanlara gelecek olursak bir tane handle'ımız olacak. Handle'ın mutlaka kontrol edilmiş olması gerekiyor. Pillerin oluyor olması gerekiyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi alt tarafını açtığımızda iki tane pili var. Ve piller her gün günlük olarak mutlaka temizlenmesi gerekiyor. Burada nem arkadaşlar içeride oksitlenme yaratacağı için elektrik iletimini bozup bizim ışıkla olan temasımızı ne yapabilir? Kesebilir. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Pilleri her gün Kontrol edeceğiz ve buranın temizliğini mutlaka yapıyor olmamız gerekiyor. Neyle temizleyelim? Kuru bir bez yeterli olacaktır. Yine uygun olan blade'lere, kaşıklara ihtiyacımız var. Şimdi dikkat ettiyseniz arkadaşlar piyasada şöyle eğri blade'ler ve düz olmak üzere iki farklı blade mevcut. Düz blade, eğri blade. Ve bunlar da kendi içlerinde değişik boyutları mevcut. Peki bizler nasıl kullanacağız? Bakın dikkat ettiyseniz beş numara, dört numara, üç numara, iki numara, sıfır numara, hatta çift sıfıra kadar giden, hatta büyüklük olarak son yıllarda altı numaraya kadar giden blade'ler ya da kaşıklar mevcut. Hastaya hangisini kullanalım? Hastaya kullanacağınız blade'in kendisi eğri ve ölçüsü gibi aldığınızda, şöyle aldığınızda şuradaki angulus mandibulanın yaklaşık iki santim kadar uzun olması gerekiyor. Bu hasta için kullanacağım e, blade'in numarası dört numara. Yetişkin bir hasta olduğu için dört numara blade'imi ve pendulumu alıyorum. Bunu kontrol ediyorum. Bunu bir daha göstermek istiyorum. Yukarıya doğru alıyorum. Tepeden bastırıyorum ve kaldırıyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ışığı da mevcut. Kullanıma hazır. Bunu alıyorum ve kenara koyacağım. Yine dikkat etmemiz gereken şey uygun endotrakeal tüp. Endotrakeal tüp arkadaşlar kaflı veya da kafsız olmak üzere iki çeşittir. Yetişkinlerde ve çocuklarda kullanmış olduğumuz endotrakeal tüp kaflı olmak zorunda. Ve bunların kendi içinde numaraları mevcut. Bakın bir poşeti aldığınızda hemen şurada ayrı numarası vardır. Şu anda elimdeki endo, endotrakeal tüpün boyutu yedi nokta beş numara. yedi nokta beş nedir? İç çapın milimetre cinsinden büyüklüğü demektir. Yani bunun iç çapı arkadaşlar yedi buçuk milimetre. Peki sekiz numarası var, altı numarası var, beş numarası var, dokuz numarası var, on numarası var. Biz hangi hastaya hangi boyutta endotrakeal tüp seçeceğiz? Yetişkin hastalarda arkadaşlar bu hastamız bayansa yedi, yedi buçuk, sekiz numara endotrakeal tüp kullanacağız. Eğer erkekse kullanacağımız numara yedi buçuk, sekiz, sekiz buçuk olacak. Bazı istisnalar var arkadaşlar. Gittiğiniz hasta bir basketbolcuysa o zaman üst sınırları se- seçeceğiz. Yani ne yapmamız gerekiyor? Basketbolcu ve uzun boylu bir şeyse, bir hastamız varsa sekiz, sekiz buçuk, dokuz numarayı da ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Bu erkek bir basketbolcuysa o zaman sekiz buçuk yerine dokuz, dokuz buçuk numara, hatta on numarayı da ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Ama herhangi bir ekstrem bir durum söz konusu değilse bayanlarda yedi, yedi buçuk, sekiz, erkeklerde ise yedi buçuk, sekiz, sekiz buçuk endotrakeal tüp boyutunu seçeceğiz. Yine yan tarafında arkadaşlar endotrakeal tüpün santimetre olarak boyutu mevcut arkadaşlar. Bakın şurada görüyorsunuz.
Şuradaki çizgiler boyutunu gösterecektir. Şu çizgi on yedi santim, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi santim uzunluğunda olduğunu gösteren bir endotrakeal tüp. Şimdi bayan hastalarda bizler yirmi bir santime kadar ilerleteceğiz. Bu ne anlama geliyor? Endotrakeal tüpün, e, şu çizgisi bayanın ön dişlerine geldiğinde endotrakeal tüp için yeterli boyuta ilerlettiğimiz anlamına geliyor. Bu bir erkek hastaysa o zaman yirmi üç ya da yirmi dört santim ilerleteceğiz. Bu ön dişler, kesici dişler yirmi dört santime ya da yirmi üç santime geldiğinde endotrakeal tüp yetişkin için yeterli derinlikte itildiği anlamına gelir. Evet arkadaşlar, endotrakeal tüpün boyutundan bahsetmiştik. Şimdi yine farklı bir ekipmana ihtiyacımız var. O da enjektör. on cc'lik bir enjektör. Enjektör ne işe yarar? Enjektör endotrakeal tüpün kafını şişirmeye yarar. Öncelikle endotrakeal tüpü seçtiğimizde endotrakeal tüpün kafını kontrol etmemiz gerekiyor. Yaklaşık on cc hava verip kafını kontrol ettikten sonra havasını çekeceğiz. Bunun için yapmanız gereken şey, kafı şişirecek olan şuradaki sıbaba ittirmiş olmanız gerekiyor. Endotrakeal tüpün üzerinde kalabilir. Şimdi dikkat edeceğimiz ikinci husus ekipman ise bir mandren, guide, stile, adına ne koyacak olursanız olun. Bu bir kılavuzdur. Bunu endotrakeal tüpün içinden yerleştiriyoruz. Endotrakeal tüpün hemen uç kısmında Murphy gözü var. Şurada dikkat ettiyseniz farklı bir çıkıntı var. O çıkıntının yaklaşık bir santim, yarım santim mesafesine kadar mandrenimizi yani kılavuzumuzu itiyoruz. Sonrasında buradan kıvırıyoruz. Uç kısmını hafiften eğmek yeterli olacaktır. Şu anda endotrakeal tüpümüz kullanıma hazır. Yine kullanacağımız diğer materyal ise arkadaşlar bir filtre. Ve filtrenin hemen üstüne uygulayacağımız bir kapnograf. Kapnograf, kapnometreler iki çeşittir arkadaşlar. Renkli olanlara bizler kolorimetrik kapnograf diyoruz. Bir de dijitalleri var. Dijitalleri de sağ hemen üst köşede kendiniz görüyorsunuz arkadaşlar. Kolorimetriklerde dikkat edeceğimiz şey üstündeki renklerin ne anlama geldiğini biliyor olmamız gerekiyor. Kolorimetriklerde sizler ventilasyon sağladıktan sonra, özellikle beş altı ventilasyondan sonra hala mor renk yanıyorsa orta kısım, o zaman biz endotrakeal tüpümüz yerinde değil demektir. beş altı kez ventile ettikten sonra kahverengi renk eğer belirgin oluyorsa o zaman endotrakeal tüpümüz yerinde ama ya tek taraflı bir entübasyon yaptık, yani sağ tarafı ilerledi endotrakeal tüpümüz, ya da yeterli ventilasyon mevcut değil. Bazen de perfüzyon basıncı düşük olan hastalarda da olabilir. Ama ortada beş altı ventilasyondan sonra sarı rengimiz belirgin oluyorsa o zaman endotrakeal tüpümüz yeterli, yeterli perfüzyon basıncı var ve biz hastayı iyi solutuyoruz demektir.
Dijital kapnograf kullanıyorsak, sağ üst tarafta görmüş olduğunuz gibi, dijitalde dışarı çıkan end-tidal karbondioksit miktarı otuz beş kırk beş santimetre su basıncında olması gerekiyor. Eğer end-tidal karbondioksit miktarı dışarı çıkan endotrakealden tüpten çıkan karbondioksit miktarı otuz beş ile kırk beş arasındaysa sıkıntı mevcut değil. Ama oradaki değerlik onun altına düşerse o zaman entübasyonu doğru yapmadınız demektir. otuz beşin altındaysa iki tane neden olabilir. Ya tek taraflı bir entübasyon yaptık, endotrakeal tüpümüz sağ bronşlara ilerledi ya da hastanın perfüzyon basıncı yeterli değil demektir. Kapnograftan sonra endotrakeal tüpü uyguladıktan sonra bunun sabitlenmesi gerekiyor. Sabitleme için üç tane yöntem kullanabilirsiniz. Piyasada çok farklı böyle şeyleri var, modelleri var arkadaşlar. Bizim elimizde olan bu mavi, bu endotrakeal tüp tutucu. Dikkat ettiyseniz şu şekilde bir bantı var ve endotrakeal tüpü sıkıştıran bir mengene kısmı var. Neden yapıştırma değil? Neden bu şekilde bantlı cırtlı? Çünkü endotrakeal tüpü uyguladıktan sonra hastanın yüzünde bir yanık söz konusuysa, yanık söz konusuysa yapıştırma yapmanın sıkıntı yaratabilir. Ya bu şekilde bir tutucu kullanacağız, becirtli, ya da bir sargı beziyle endotrakeal tüpümüzü hastanın yüzüne sabitleyebiliriz. Herhangi bir sıkıntı yoksa bir flasterle de endotrakeal tüpü hastanın yüzüne ne yapabiliriz? Sabitleyebiliriz. Peki neden sabitliyoruz? Nedeni şu arkadaşlar. Hastane öncesinde ya da acil servislerde hastayı taşırken, naklederken, transport esnasında endotrakeal tüp aşağı doğru inip tek taraflı bir entübasyon neden olabileceği gibi çektiğinizde ise hastanın endotrakeal tüpü yerinden çıkabilir. Entübasyon e, akciğerlere, bronşlara endotrakeal tüpün ilerletmesi olayıydı. Eğer endotrakeal tüp yerinden çıkarsa bu olaya da ekstübasyon diyoruz. Hastanın tek taraflı entübasyon olabileceği gibi ekstübasyon riski de burada söz konusu. O yüzden endotrakeal tüpü yerleştirip kontrol edildikten sonra mutlaka ayarlamış olduğumuz santimetreye, ön işlemden ayarlamış olduğumuz santimetrede hastanın yüzüne ne yapmamız gerekiyor? Sabitlememiz gerekiyor. Kontrol esnasında uygulayacağımız diğer yöntemlerden bir tanesi de hastanın akciğerlerini dinlememiz. Akciğerlerini dinleyeceksek dört ayrı noktadan bir stetoskopla dinliyor olmamız gerekiyor. Yine endotrakeal tüpün yerinde olduğunu belirleyen bir takım birden fazla e, yöntem var. Bunlardan bir tanesi de endotrakeal tüpün içinden buğu gelmesi. Yine stetoskopla midenin dinlenmesi. Mideden ses gelmiyor olması gerekiyor.
Yine bunun dışında siyanotize olan hastanın renginin pembeleşmesi, endotrakeal tüpün yerinde olduğunu gösteren bulgulardır. Bunların içinden en önemlilerinden bir tanesi de endotrakeal tüpün görerek ilerletilmiş olması. Peki bunların içinden en güvenilir olan ölçme değerlendirme hangisi? Kapnograf. Kapnometre ile end-tidal karbondioksit ölçmemiz burada en önemli olan bulgu. Yine burada bir Magill forceps'imiz var. Yani Magill Pens'te ya da Magill Pens'te deniliyor. Magill Pens ne işe yarar? Biliyorsunuz ki arkadaşlar, ağız içinde entübasyon yapabildiğimiz gibi bazen özellikle bebeklerde nazal entübasyon da yapabiliriz. Nazal entübasyon yapıldığında Magill forceps'le hastanın endotrakeal tüpünü nereye ilerletiyoruz? Vokal kortlardan larynx'e ilerletiyoruz. Bazen ağız içini açtığınızda ağız içinde katı şeyler de olabilir. Parmağınızla ulaşamadığınız yerlerde yine Magill Pens o işe yarayacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi ekipmanlardan bahsettik. Şimdi sıra geldi hastanın entübasyon öncesinde değerlendirilmesi. Hastanın entübasyon esnasında karşımıza çıkabilecek riskleri önceden anlay- anlayabilmemiz için lemon denen bir basamak kontrolü yapıyor olmamız gerekiyor. Hava yolunun anatomisini böylece kontrol edeceğiz. Lemon'un L'si look. Dışarıdan bak. Neye bakacağız? Hastanın kopmuş bir dili var mı? Maksillada, mandibulada kırıklar, yarıkları var mı? Kırılmış dişleri var mı? Dışarıdan görebileceğimiz hava yolunun obstrüksiyonunu sağlayan bir e, sekresyon, katı madde var mı? Bunlara bakacağız. Lemon'dan sonra E'ye geliyoruz. E'de neye bakacağız? E'de hava yolunun dışarıdan anatomisiyle ilgili bir sıkıntısı olup olmadığına bakacağız. Yani hava yolunun açıklığına bakacağız. Burada nedir E? E'de önce arkadaşlar iki kesici diş arasındaki açıklığı ölçeceğiz. Burasının üç basamak olması gerekiyor arkadaşlar. Daha sonrasında ölçmemiz gereken şey şuradaki çene kemiğiyle hyoid e, kıkırdak arasındaki mesafeyi ölçüyoruz. Şuradaki mesafe de arkadaşlar üç basamak olacak. Hemen akabinde, hemen akabinde hyoid kartilajla tiroid kartilaj arasındaki mesafeyi ölçüyorum. Burası da iki parmak olacak. Lemon'un L'sine baktık, look dedik, dışarıdan gözlemledik, sonra E'ye baktık. E'de de ölçtük, evet, gayet iyi. Şimdi M'ye bakacağız. M nedir arkadaşlar? M'nin kendisi mallampati skoru.
Mallampati skorunu nasıl gözlemleyeceğiz? Genellikle ağız kısmını açarız. Hastanın aslında oturur durumda olması buradaki ölçekler içerisinde en değerli olandır. Ama şu anda hastamızın bilinci kapalı, o yüzden supin pozisyondayken kontrol edeceğiz. Hastaya ön taraftan yaklaşacağız. Ön taraftan ağzını açıp baktığınızda, ağzını açıp baktığınızda görmeniz gereken şeyler yumuşak damak, yine tavandan tabana doğru sarkan oradaki bademcik ya da benzeri e, yumuşak dokular. Yine ovulanın tamamını görüyor olmamız lazım. Eğer bunları görüyorsak arkadaşlar Mallampati skoru bir demektir ve entübasyonla ilgili görüş alanında bir sıkıntı yok demektir. Yumuşak damak, yukarıdan sarkan e, bademciği görüyorsanız ve ovulanın bir kısmını görebiliyorsanız o zaman Mallampati skoru iki demektir. Yumuşak damağı gördünüz, ovulayı e, tabanını görüyorsanız ve yukarıdan sarkan e, yumuşak dokuların bir kısmını görebiliyorsanız Mallampati skoru üç demektir. Açtığınızda yalnızca yumuşak dokuyu görebiliyorsanız Mallampati skoru dört demektir ve entübasyonunuzun zor olacağı anlamına gelir. L'yi gördük, Lemon'un E'sini gördük, Mallampati M'sini gördük. Şimdi O'ya geldi. O da neyi değerlendireceğiz? O da hastanın obez olup olmadığını ve aynı zamanda ağız içinde obstrüksiyona neden olabilecek herhangi bir anomali olup olmadığını kontrol edeceğiz. Mesela çenenin açılmaması. Bu çok ciddi bir sıkıntı. Ya da obez, boyun çok kısadır. Ağız küçükse yine buradan e, Lemon'daki o obstrükte ya da obeziteye bağlı zorlu geçici anlamına gelir. Lemon'un nesi ise neck diye geçer ve servikalde bir dejenerasyon ya da romatoid artrite bağlı bir hareket kısıtlığı var mı yok mu Lemon'un nesinden ne yapıyoruz? Değerlendiriyoruz. Eğer Lemon sonrası hastanın anatomisini değerlendirdikten sonra entübasyonla ilgili bir sıkıntı mevcut değilse artık entübasyonumuza geçebiliriz.